Herkese merhabalar. Bu videoda ilk videoda çektiğimiz savaş oyununun ikinci bölümünü yapacağız. İlk videoda şu şekilde bir çalışma yapmıştık. Bunu göstereyim. Boşluk tuşuna bastığımızda karakterleri vuruyorduk. Vurunca da puan kazanıyoruz. Ama bakın burada sınırsız bir şekilde bakın mermi atabiliyoruz. Bunu sınırlandırmak istiyoruz. Bir diğeri de karakterler hareket etmiyor. Kostümleri arasında değişiklik yapmıyor. Bir diğer hata da mesela şuna dokunduğumuzda bakın diğer kılıklar hareket etmeye devam ediyor. Bunları çözeceğiz bu videomuzda. Şimdi hızlıca geçelim. Eğer bu videoda denk geldiyseniz ilk defa diğer videoyu nasıl açacağınızı da göstereyim. YouTube'a giriş yapıp Bilişim Hocam kanalını aratın. Arattıktan sonra benim kanalım çıkacak. Bilişim Hocam Yusuf Palyemez. Oynatma listelerini açın, tıklayın. Mobilden, telefondan da fark etmiyor. Oynatma listeleri var uygulamada da. Şuradan Scratch programlama derslerini seçin. Çeşitli diğer dersler de var. Şunu durduralım. Şuradan bakın. Yukarı aşağı oynattığınızda ilk videodan en son Scratch programlama ile ilgili yüklediğim bütün videoları burada görebilirsiniz. Şu videoyu izlemeniz gerekiyor. Bu videoyu yapabilmeniz için ilk bölüm bu. Onunla ilgili ayrıyetten açıklamaya da zaten videonun linkini bırakacağım. Bağlantıya da bırakacağım. Şurada kartlar kısmına. Oradan da tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kodları göstereyim. 4 tane bizim burada kuklamız vardı. Uzay gemisi kuklası, mermi, ghost ve kukla 1 şeklinde burada bizim kuklalarımız vardı. Kodlarını şöyle gösterelim. Şimdi ilk önce hayalet, ghost yani hayaleti kodlayalım. Bakın burada kostümleri var. Bu kostümler arasında geçişler yaptırmak istiyorum. Onun için kod kısmına geldim. Şimdi bizim şu kısımda ikizlerini oluşturuyorduk hayaletin. Bakın hayaletin ikizlerinin oluşma kısmı şurada oluyordu. 5 defa tekrarlayarak 5'er tane her seferinde bir saniye aralıklarla buradan şu kodlar sayesinde basıyorduk. Ve bastığımız hayaleti hareket ettirmek için de ikiz olarak başladığımda şu hareketleri yap diyorduk. Gördüğünüz gibi. İkiz olarak başladığımda rastgele konumda başla. İlk videoda anlattım bunları. Kenara değdiğinde ikizi sil. Mermiye değerse 10 puan kazandır. Uzay gemisine değerse oyunu bitir şeklindeydi. Şimdi buraya tekrardan diyorum ki ikiz olarak başladığımda buraya kontrol kısmından gelip sürekli tekrarla. Neyi tekrarla? Kılıklar arasında geçişi. Onun için görünüm menüsünden sonraki kostüm diyerek bakın. Çok hızlı hareket ediyor bu sefer. Bakın. Bunları yavaşlatmamız lazım.
Yavaşlatmamız lazım. Onun için de şuraya bir geciktirme kontrol menüsünden 0.2 saniye yapalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi kostümler arasında geçiş yaptık ama şu kostümde bir sıkıntı var. Hayaleti seçelim. Kostümler kısmına gelelim. Bakın şu kostüm. Burada sağa doğru dönük. Bunu değiştirmek istiyoruz. Şuraya tıkladığımızda sola doğru dönmüş olacak. Bakalım. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Hayaletlerin kostümleri arasında geçişi tamamladık. Diğer eksikliğimiz de mermi olayıydı. Mermi olayına geçelim. Mermimiz bizim 5 tane olması gerekiyordu. Kısıtlanacak yani, öyle sınırsız. Bakın. Böyle peş peşe 5'ten fazla mermi attırmak istemiyoruz. Onun için değişkenler kısmına gelip bir değişken oluştur diyoruz. Bu değişkenin adı da mermi olacak. Mermi değişkenimiz başlangıçta şuraya herhangi bir tıklandığında da olur. Kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle tıklandığında başlangıçta değeri 5 olacak bunun. Hemen gelip şurada değişkenimi 5 yap. Hangi değişkenimi? Mermi değişkenimi 5 yap diyoruz. Bakın oyun başladığında 5 olacak. Biz boşluk tuşuna bastıkça mermi harcayacağımız için de o zaman şöyle yapacağız. Boşluk tuşu basılınca kodu burada. Boşluk tuşuna bastıkça da bu değeri azaltacağız. Bakın adım adım da göstereyim size. Şimdi hata yaparak da yapacağım bunları. Çünkü ezbere dayalı gitmeyelim. Mantığını anlatmaya çalışıyorum. Boşluk tuşuna her bastığımızda mermi değerini azaltsın. Bakalım. Bakın azalıyor ama şöyle bir hata alacak. Bakın 0 oldu ama eksiye gidiyor yani mermiler. Böyle bir şey olmaması lazım. Onun için şöyle bir şart koymamız lazım. Diyeceğiz ki eğer kontrol kısmından gelip şurayı içine koyalım. Eğer mermimiz sıfırdan büyükse azaltma işlemini yapsın ve ikizini yaratsın. Onun için operatörler kısmından gelip büyüktür ibaresini alıyoruz. Değişkenler kısmından mermi içerisindeki mermi değişkeni içerisindeki değer sıfırdan büyükse, yani mermimiz varsa azaltma yapsın. Mermimiz yoksa azaltma yapmasın, yani eksiye düşmesin. Bakalım. Bakın artık mermi atmıyor gördüğünüz gibi. Mermi atma olayını çözdük, artık eksiye gitmiyor. Tekrar deneyelim. Sanki şurada bir Tamam, fazladan basmışız. Bunu bu şekilde çözdük. Peki mermi dolum işlemini nasıl yapacağız? O zaman da şöyle bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki mermimiz bu sefer 5'ten azsa ne yapsın? Arttırmaya çalışsın. O zaman tıklandığında şöyle yapacağız. Yani her seferinde arttırsın. Saniye bazında arttırsın. O yüzden tıklandığında kontrol etsin. Sürekli kontrol etsin. Neyi kontrol edecek? Mermi sayısını kontrol edecek. Eğer mermimiz 5'ten küçükse bunu arttırmamız gerekiyor. O zaman gelip operatörlerden bu sefer küçüktür değerini alıyoruz. Değişkenlerden mermi sayımız bu sefer 5'ten küçükse arttıracak. 5 olana kadar 1 1 arttırması gerekiyor. Şurayı 5 yapalım. Daha sonra bakın arttır diyelim ama şöyle bir sıkıntı olacak. Bakın hızlıca arttırıyor bakın. Bunu belli bir saniyeye ayarlamamız lazım. Bir saniyede bir ayarlasın. Onun için bir saniye beklesin, ondan sonra arttırsın. Bakın deneyelim. Bakın artıyor. 5 oluyor, 6 olmuyor. Gördüğünüz gibi bir saniyede bir doluyor. 0 olsa bile mermimiz bir saniyede bir mermiyi dolduruyor uzay gemisi. 5 olduğunda da duruyor. Yaptığımız, yazdığımız kod sayesinde. Şimdi bakın değdiğinde uzay gemisi kaybolmuyor ve şöyle hatalar alıyoruz. Bakın. Böyle hepsi değiyor. Böyle bir hataya giriyor. Bunu çözebilmemiz için de şöyle bir şey yapacağız. Ghost yani hayalet kısmına gelip burada şu en son şöyle yapmıştık. Bu dizi değil de tümünü durdur diyoruz. Daha sonra şurada kukladaki oyun bitti haberini aldığımda göster ve op sesini çalı. Buradan ayırıyoruz. Şu tümünü durduru ayırdık. Attık bunu. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer direkt yaratıklar gidiyor ama uzay gemisini de yok etmemiz lazım. Uzay gemisine tıklıyoruz. Burada da olaylar kısmından gelip diyoruz ki oyun bitti haberini aldığında uzay gemisini de gizle. Bakın uzay gemisi de gitti ama tıkladığımda uzay gemisi gözükmeyecek. Onun için de yani biz bayrağa tıklandığında da uzay gemisini göstermemiz gerekiyor. Göster kodunu da bayrağa tıklandığında altına koyuyoruz. Ve bu şekilde oyunumuzu tamamlamış olduk. Bakalım. Evet. Kaybettin dediğinde de Hem hayaletler hem de uzay gemisi saklanmış, gizlenmiş oluyor. Her seferinde puanımız da baştan ve mermi de 5 şeklinde. Bakın sınırlamayı da yaptık. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Bir sonraki videoda bunlara belki bir level, bir zorlaştırma işlemi yapabiliriz. Mutlaka uygulamayı unutmayın. Uyguladıysanız da yorumlarda bildirin, kaç kişinin uyguladığını da bileyim. Çünkü ben sizlerin bunları uyguladığını gördükçe mutlu oluyorum. Sizlerde belli bir öğrenimlerin sağlanması beni mutlu ediyor. Uyguladıysanız mutlaka hocam uyguladım şeklinde yorum yapın. Ben de kaç kişi uygulamış onunla ilgili de bilgi sahibi olmuş olurum. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Eğer kanalıma abone değilseniz bu tarz içeriklerden ve bilişim dersinden, bilişim teknolojileri ve yazılım dersinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Çeşitli ders içerikleri ve kodlama ile ilgili içerikler bu kanalda paylaşacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.